Bugün sizlerle Minecraft hayatta kalma oynuyoruz. Arkadaşlar bu benim aynı sürümüm. Sadece Java modu yükledim. Artık oyunum Java gibi. Her şeyi Java gibi yani. Şimdi Minecraft hayatta kalma bölümünün ikinci bölümünü seçiyoruz. İkinci bölümünü seçiyoruz. Şimdi arkadaşlar oynuyoruz ve başlayalım. Bu arada karakteri yaptım arkadaşlar. Size göstereyim. Bakın bu karakter. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi oynuyoruz. Bir de evet arkadaşlar şimdi oynuyoruz. Bunun için video. Evet buradaydık en son. Başlayalım oyuna. Şöyle nasıl başlatıyoruz acaba? Evet üstüne başlıyoruz iki kere. Evet. Şimdi arkadaşlar dünyamız açılıyor. Her şeyi Java gibi yaptım. Böylelikle her şey Java gibi. Şimdi bölümümüzü devam ettireceğiz. Bu ikinci bölüm arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Bu arada arkadaşlar videoya başlamadan önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sadece bir şey. Like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Arkadaşlar çok teşekkürler. Dün ben 4 like istemiştim. 5 like gelmiş. Bugün de sizden 5 like istiyorum. İnşallah atarsınız. 4 istemiştim ben arkadaşlar. 5 gelmiş. Sizden 5 like bekliyorum. Gelir inşallah. Evet. Oyunumuz açılıyor. Ha, bakın bu artı butonla geldi arkadaşlar önüme. Java yaptığım için. Böyle basıyor muyuz? Yakında canavarlar var. Ha. Bir tane kılıç alıp savaşacağım arkadaşlar. Şöyle kılıç var mı? Evet arkadaşlar şimdi kılıç arıyorum da bulamıyorum. Bir dakika. Sanırım burada var. Baltayla savaşayım de. Bir şey değil. Bakalım artı butonuyla nasıl savaşacağız. Bu arada her şey Java gibi. Aa, biraz iyi oynayamıyorum bunda. Olsun. Savaşırız. Evet. Şu anda öldürdük yaratıklar sanırım ki zombi bey geldi arkadaşlar. Bizi biraz yemek istiyormuş da azmış. Uyuyabiliyor muyuz? Deneyeceğim. Uyu. Evet oldu sanırım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yatakta çıkan sözler de farklı. Yataktan çık ve sohbet aç. Evet arkadaşlar sabah oldu. Şimdi biraz maden kazılacağım arkadaşlar. Gelişmeye başlayacağım. Şöyle maden aletlerimizi alalım. Ha, biraz maden yapıp arkadaşlar kılıç falan da yapacağım. Çünkü kılıcım falan az.
Maden acaba buralarda var. Bu creeper'ı hemen başka bir yerde patlatayım. Üf ya. Neden bu kadar çabuk patlıyor? Evet arkadaşlar, gideceğim ve maden alayım biraz. Nerelerde var? Arkadaşlar burada maden buldum. Evet. Aa, bayağı bir demir var. Aa, zombiler de var. Yalnız değiliz. Hemen şunu öldürelim. Aa, iskelet de var arkadaşlar. Dikkatli olmalıyız. En iyisi ben. Arkadaşlar ne oluyor? Evet arkadaşlar, hepsini öldürdüm. Şimdi biraz maden kazacağım. Arkadaşlar biraz maden kazacağım şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi onu maden kazmaya devam edeceğiz. Şöyle buradan çıkacağım. Şöyle biraz da kömür kazayım. Evet. Bayağı bir demir var arkadaşlar. Evet, şimdi birazcık demir kazıp gelişeceğim arkadaşlar. Bakalım ne kadar demirimiz var. Oo, bayağı bir var lan. Damar bulduk sanırım. Ha, burada da var arkadaşlar. Şöyle başka yerde var. Evet, burada da var. İyi lan. Demir zırh yaparız kendimize. Bu katmanlar çokmuş diye sen yalnız demir. Bak, burada da demirler var arkadaşlar. Şimdi biraz demir kazacağım. Gelişeceğim. Maden yapacağım kendim arkadaşlar. Şöyle biraz daha. Bayağı bir demir oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraları da kırıp eve gidip biraz zırh falan yapacağım. Taş, demir kılıç falan. Arkadaşlar şimdi gidelim bu demirleri de kazıp bakalım ne kadar demir var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kadar demirimiz var. Bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben demirleri kazıp geliyorum. Gördüğünüz gibi burada bayağı bir demir var. Bunları kazıp hepsini geliyorum. Evet arkadaşlar, demirleri kazdım. Şimdi kömürleri ayarlayıp yapacağım şimdi. Bunlardan biraz buna koyacağım. Şöyle diğerini de buna koyacağım. Buna da bu kadar koyacağım. Evet arkadaşlar. Biraz artı butonunda oynamakta zorlanıyorum. O kadar. Bunları ayrıştıracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada 9'u. Buraya fazla koymayacağım çünkü bir kömür.
Şimdi arkadaşlar bunlar pişsin. İlk önce bir demir kalkan falan yapacağım. Zırh falan yapacağım arkadaşlar. Böylelikle daha güçlü olacağız. Şimdi hemen bir tane kılıç yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3 tane demirimiz oldu. Şimdi hemen buradan tahtamız varsa evet bir tane kılıç yapacağız. Arkadaşlar bir tane kılıçtan yaparım şimdi. Bu arada arkadaşlar Java PvP'yi sevdiyseniz yazarsınız yorumlara. Şöyle hemen bir tane demir kılıç yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi demir kılıcımız oldu. Biraz yemeğe ihtiyacım var, o yüzden koyun keseceğim. Hem onlar da pişe durur. Aslında alışmaya başladım yani artı butonuna. Biraz zor oluyor ama alışıyorum. Şöyle ah, yarım kalbim kaldı. Bunları yiyelim. Evet. Bakalım ne kadar demirimiz olmuş. Evet, bütün demirleri topluyorum şimdi. Burada daha bir şey var. Şimdi arkadaşlar kendime bir tane kalkan yapacağım. O yüzden odunları alacağım. Odunum az, o yüzden gidip biraz odun yapacağım. Kendime yeni bir taş balta yaptım. Şöyle bir kazalım. Hem daha hızlı kazıyoruz. Biraz oduna ihtiyacım olacak arkadaşlar. Odundan sonra ise kendimize bir güzel zırh yaparız. Ah ne oldu lan? Artı butonunda unutmuşum. Şimdi arkadaşlar bir tane kendimize zırh kalkan falan yapacağım. Şimdi bu odunları çevireceğim arkadaşlar. Çevirdikten sonra ise bir tane kalkan falan yapacağım. İşte öyle. Şimdi kalkan yapmak için burada çıkmalı yani kalkan. Evet. Bir tane kalkan yapacağım. Hayır lan, iki tane kalkan yaptım. Bir şey olmaz ama. Sonra arkadaşlar bir tane kask yapacağım. Bir tane bundan yapacağım. Ah özür dilerim arkadaşlar. Bir tane de bundan yapacağım arkadaşlar. Demir kalmadı. Bakayım var mı evde? Evet arkadaşlar 4 tane var. Göğüslük yaptık. Şimdi bir tane pantolon yapacağım. Oluyor mu?
Lütfen lan. Ayakkabı da olsaydı iyi olurdu arkadaşlar. Şöyle bunları sandığa koyacağım arkadaşlar. Lazım olanları elimde saklayacağım arkadaşlar. Şöyle bunları buraya koyacağım. Kalkan zaten iki tane. Şöyle kazmayı da koyacağım arkadaşlar. Balta falan var yani. Demirleri koyacağım. Şöyle bunu böyle. Taş toprağı da buraya koyacağım. Evet arkadaşlar, envanter düzeni yaptık. Şöyle bunları hemen giyinelim. Yaşık arkadaşlar. Şurada şöyle, evet. Daha güçlüyüz arkadaşlar şimdi. Şöyle bunu da buraya koyduk mu? Evet arkadaşlar, daha iyi şimdi. Baltamız da burada dursun. Kalkanı koyacağım sandığa arkadaşlar. Arkadaşlar yaptığımız gibi şimdi yemek yiyeceğim arkadaşlar. Uyuyacağım, sabah olsun. Uyuyacağım, sabah olsun. Biraz oyunun sesini kısacağım. Evet. Arkadaşlar şimdi gidip şey yapalım. Biraz daha demir kazacağım. Sanırım orada biraz vardı. Birazcık vardı sanırım orada. Evet. Gidelim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar madene biraz ışık getireceğim. O yüzden hemen çabuk çabuk gidelim. Ne tane meşalem kalmış ya? Ben geçen sefer daha çok meşale yapmıştım. Değil mi? Şimdi arkadaşlar 3 tane meşalem kalmış. Bir şey değil. Oo, bunları ben görmemişim. Bayağı bir demir varmış. Evet. O buralarda da varmış arkadaşlar, görmemişim. Bayağı bir var. Kupur falan da var ama almayacağım. İyi maden ha. Demiştim size, bayağı bir iyi maden bulacağız.
Sadece gülümseyerek ekrana bakıyor. Ve başka tepki vermiyor.
Biraz daha kömür kazacağım arkadaşlar. Çünkü kömüre de ihtiyacım oluyor.
Kullanıyor. Ve bu da bize acaba kaçırıldı mı veya zorla mı tutuluyor diye düşündürüyor.
Evet. Şöyle bunları da kazacağım.
Hatta bir videosunda bir saniyeliğine 17 sayısı gözüküyor.
Arkadaşlar demiri bayağı bir kazdım.
Geride 17 sayısı acil yardım çağrısı anlamına gelir.
Biraz daha kazacağım arkadaşlar. Böyle seti tamamlayayım.
Bu da demek oluyor ki gerçekten bir şeyler var.
İyi olsun yani zırhlarımız falan.
Videolarında daha birçok gizemli detay var. Ve kız
Hemen kıracağım arkadaşlar. Buraları kesmiyorum çok, o yüzden sonra söylemeyin.
Fakat hiç kimse yok.
Hile falan yaptı.
Fakat ben kaçırıldığını düşünmüyorum. Tüm bunları ilgi çekmek için de yapıyor olabilir. Sizce?
Burada da demir var arkadaşlar. Evet.
Lanetli bebekler.
Hayır ya. Kazmam kırıldı ve burada daha çok demir var.
Bir zamanlar oyuncak bebeklerle oynamışızdır. Fakat hiç lanetli bir bebeğiniz oldu mu? TikTok'ta bir adam antikacı dükkanından Charlotte adında bir lanetli bebek alıyor. Ve bebek eve geldikten sonra gerçekten çok acayip şeyler yaşanıyor. Adam bebeği bir yere bırakıp kayda alıyor. Ve evde sürekli yere bir şeylerin düştüğünü fark ediyoruz.
Evet arkadaşlar, eve geldik. Bunları ısı koyacağım arkadaşlar. Bir tane şey yapacağım.
Ve köpek o şeye yaklaşınca bir anda irkiliyor.
Evet, kazma.
Çok garip değil mi? Sanki bir şey hissetmiş gibi.
Bizim odamız vardı, evet. Biraz tahta yapacağım arkadaşlar.
Yine adam kızının normal bir bebeğini lanetli bebeğin yanına koyuyor.
Çubuk.
Ve bebek aniden hareket etmeye başlıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi çubuk nerede?
Ve korkunç olan kısım da bebekte hiçbir pil ya da batarya bulunmaması.
Evet, burada.
Ayrıca adam bebekteki kabloları da kesiyor. Fakat bebek hareket etmeye devam ediyor. Tüylerim ürperdi gerçekten.
Biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Bunlar hazır olsun. Bakalım ne kadar? 3 tane olsa yeter. O fazla olmuş.
Bu lanetli bebeğin söylediklerini çekiyor. İşte söyledikleri.
Evet. Kalan demiri de arkadaşlar buraya koyayım.
Evet, yaptık. Şimdi gidip arkadaşlar biraz daha maden kazacağım. Sonra başka işleri de yaparız arkadaşlar. Nether portalı için arkadaşlar bize bir lav gerekiyor.
Gerçekten kan dondurucu.
Demir devirine geçtik artık.
Bu bebeğin içine hapsolmuş olabilir mi?
Arkadaşlar tüm demirleri topladım, bu kadardı. Şimdi bunları pişireceğim.
Aralarında en utançlı olan hesap sondaki.
Evet. Bakalım.
Bu hesabında yüzlerce bin uyuyan çeken bir kadın var.
Evet, böyle.
Kalmış bir film.
Şimdi burada arkadaşlar bir tane ayakkabı yapacağım. Bot.
Videolarda
Bot yapacağım.
ve gözünde delikler olan bir kalp.
Evet. Üf ya, her şeyden iki tane. Bunu eve koyacağım.
Bebeklerin videosu başlıyor. Neden böyle videolar çektiğini gerçekten kimse bilmiyor. Fazlasıyla
Evet.
Gerçekten yaptığım en üzücü videolardan biri.
Arkadaşlar video bu kadardı. Hoşça kalın. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yakında diğer videolarda gelecek.